Ya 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 Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sar gelin. Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sar gelin. Bu sevda ne sevdadır, seni mənə verməzlər. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin. Bu sevda ne sevdadır, seni mənə verməzlər. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kalbim var ya, yani yerinden çıkıyor şu anda. O kadar, o kadar güzel söyledin ki.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok, çok etkilendim.
Sağ ol.
Azerbaycan'dan mı katılıyorsun?
Evet, Azerbaycan'dan geliyorum.
O gırtlak hareketi oradan.
Ah canım benim.
Evet.
Tam o triller. Gökhan, Hakan o triller. Zaten
Ama bu ya acayip bir Azeri trili herhalde işte o farklı bir trili o.
böyle bir şey olamaz. Yani sesini tamamen enstrüman gibi
Çok sağ ol.
Buna şey mi diyor?
kullandın.
Yanık mı artık?
Sesini enstrüman gibi kullandın.
Yanık mı diyor, ne diyor?
Yani çok çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzel.
Duygu uçuştu yani. Duygu hakikaten.
Sarı Gelin'in en güzel performansıydı bence bugüne kadar bu sahneye çıkan.
Evet. Şimdiye kadar gelmiş olan aynen. Aynen.
Teşekkür ederim.
Harikasın.
Kesinlikle.
Aynen.
Sizleri de selamlıyorum.
Harikasın.
Hem kendi adıma hem Azerbaycan halkı adına selamlıyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Selamlar bizden.
Çok sağ olun.
İsmin neydi?
Mehman Tagiyev.
Mihman.
Evet.
Ay ne güzel isim bu.
Mihman, mihman, mihman.
Mihman.
Evet.
Mehman.
Mehman.
Ama işte mihmandan
Mehman.
Evet.
herhalde değil mi?
Misafir, misafir demek yani.
Misafir mi demek mehman?
Misafir, evet. Mehman hane böyle. Bu anlama geliyor.
Vallahi sen benim kalbime misafir oldun. Böyle bir şey olamaz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok çok güzel seslendirdin. Ne güzel bir yorum.
Çok sağ olun.
Ne güzel bir yorum. Harikasın mehman. Çok güzel.
Çok sağ olun.
Murat.
Bu sahnede, O Ses Türkiye sahnesinde biz bu şarkıyı birçok kez dinledik. Bu performans en iyisiydi diyebilirim. Gerçekten şu sebepten ötürü bir kendi toprağından gelen o bütün o duygu yoğunluğunu sesine yansıtabiliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Farklı bir yorumla yaptın bir de bunu. Ve tadında yaptın. Yani o kadar dinlenesi ki sesin. Böyle sadece dinlemek yeterli olur yani. Başka bir şey yapmaya gerek yok.
Çok sağ olun.
Yani
Çok teşekkür ederim.
döneriz tabii ki. Hepimiz döndük zaten.
Aynen.
Az kalıyor yani. Gerçekten muhteşem bir performans, muhteşem bir yorum. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok beğendik.
Teşekkür ederim.
Bir kez daha söyletelim bu kadar beğendiyseniz.
Tamam.
Abi bu nasıl bir ses ya? Şaka mı abi bu?
Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sar gelin. Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sar gelin. Bu sevda ne sevdadır, seni mənə vermezler. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar Gelin. Bu sevda ne sevdadır,
Allah!
seni mənə verməzlər.
Allah!
Neynim aman, aman, neynim aman, aman. Sarı gelin. Bir daha çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Böyle bir güzellik.
Çok sağ olun.
Bu ne demek ya?
Aa.
Vallahi.
Sen sabaha kadar söyle, ben hep dinlerim.
Mehman, bir enstrüman kullanıyor musun? Özellikle nefesli.
Nefesli değil de gitara az ama piyanoda bayağı ben dersini de almadım ama kullanabiliyorum rahat.
Az. Peki böyle dinlemeyi sevdiğin mesela nefesli var mı? Çok çünkü sesin
Evet
Öyle kullanıyor sesini, değil
Düdük.
ney olabilir, duduk olabilir, ne bileyim bilmiyorum.
mi?
Düdük düdük.
Değil mi?
Ney çok seviyorum, evet.
Ne? Ama neyde o şey, o komalar falan o geliyor zaten.
Daha uzundur tabii ama yani çok çok
Evet, çok sevdiğim bir alet.
Yani
Ya şimdi Sibel çok doğru söylüyor. Şarkı söylerken enstrüman çalarmış gibi o denli akıcı bir şarkı okuma şeklin var. Acayip yani.
müthiş bir ruh.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yani
Tebrik ederim.
ya şimdi mesela
iyi ki geldin
Sağ olun, Allah razı olsun.
çok enteresan karakter olarak sesinizde böyle enteresan bir etki var.
buraya sen.
Şimdi herkes şarkı söylüyor ama bazı insanlar bazı şeyleri hissettirtirken çok ciddi akıyor.
Ben bu etkiyi ne zaman görüyorum biliyor musun Gökhan? Neyzen Tevfik'i dinlerken onun şarkılarında aldığım, yani çaldığı, üflediği, aynen şeyleri dinlerken hissettiğim şeyleri sen şarkı okurken hissettim.
Neyde? Ney bayağı böyle ney çalıyormuş gibi o hareketler çok hakikaten acayip.
Enteresandır yani. Evet.
Çok sağ olun.
Aslında yerinde o kadar doğru yerde doğru şeyler yapıyor ki ve inanılmaz bir ruhla, hiç uzaklaşmadan şarkıyla.
Hissini
Yani
Tertemiz, tertemiz ve full duygu yani. Buraya direkt.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
harika.
Mehman, önce sebebin sonra kararın.
Sebebi o ki ben işte Azerbaycan'da da böyle bir yarışma oldu. Azerbaycan'ın sesi yarışması oldu. Orada da ben katıldım. Orada birinci oldum.
Ne güzel.
Ve oradaki da jürilere hepsini buradan selamlıyorum. Sonra buraya katılmak istedim. Çok istediğim için katıldım buraya. Sizlerin önünde Acun abinin çok güzel yarattığı bu güzel şekilde çıkış etmek benim için onur. Ve seçeceğim kişi Çok sevdiğim için ve çocukluğumdan beri onun şarkılarını dinlediğim için Sibel Can.
Ay!
Sibel Can.
Ya! İnanmıyorum. Ah! Ah, ah! Şeref verdin.
Evet, Sibel Can diyor ve onun takımına giriyor.
Şeref verdin.
Tebrik ediyoruz.
Çok memnun.
Çok sağ olun.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Harikasın.